Merhaba sevgili herkes, merhaba hanımlar beyler. Ben Nefise Sarıkaya, Odak Okulları Kurumsal İletişim Müdürü ve Anaokulu Koordinatörüyüm. Bu haftaki konuğum Psikolog Doktor Adem Şat. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Sağ olun, kırmayıp geldiniz. Ee, hocam biz sizi tanıyoruz ama tanımayanlar için Psikolog Doktor Adem Şat kimdir? Bir anlatır mısınız?
Kısaca söyleyeyim. on sekiz yıldır ruh sağlığı alanında çalışıyorum.
Hı hı.
P D R Merkezi diye bir psikolojik danışma merkezim var.
Hı hı.
Ee, çocuk, erken yetişkin, e, her düzeyde bireyle ruh sağlığı alanında çalışmalar yapıyoruz.
Çalışmalar yapıyorsunuz. Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz.
Ee, Adem Hocam ayrıca bizim yani Odak Okulları kurumsal danışmanlığımızı da yapıyor. Ee, bizle de uzun süredir çalışıyorsunuz.
Evet.
Teşekkür ediyoruz onun için de ayrıca. Hocam e, bugün zaten siz de içinde olduğunuz bir konu hem danışanlarınızdan hem kurumumuzdan kaynaklı sürekli bu konularla iç içesiniz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biliyorsunuz pandemi hepimizi çok etkiledi.
Hı hı.
E, bu süreçte en çok etkilenen de okullar ve çocuklar oldu. Ee, biz artık dijital çağdayız. Bu çağda çocukları nasıl eğitmeliyiz? Yani sorum, dijital çağda çocuk eğitimi nasıl olmalı?
Ee, evet, yani bunu belki yüzlerce uzman, e, yüzlerce defa konuştular. Belki bir tekrar olacak ama farklı noktalara değinmeye çalışacağız.
Hı hı.
Ee, öncelikle ebeveynlik artık çok daha zor. Yani e, genelde ebeveynlerimiz hani çocuklarımızı kıyaslar ya, biz de ebeveynleri kıyaslayalım bugün. Yani genelde he, aynen e, anne babalarımız çocuklara şu şekilde yaklaşırlar.
Evet. Bir ayna tutalım diyorsunuz.
İşte e, bizim komşunun kızı var ya, oğlu var ya, işte onlar şu kadar başarılı, bu kadar başarılı, şöyle ders çalıştılar, şu kadar, şöyle üniversiteye kazandılar gibi kıyaslamalar yapılır.
Hı hı.
Günümüzde e, artık biraz durumu değiştirmemiz gerekiyor. Ebeveynleri kıyaslamamız gerekiyor. Ebeveynlik daha da zorlaştı. Yani on yıl önceki, yirmi yıl önceki, otuz yıl önceki ebeveynlikle bugünün şartlarındaki ebeveynlik çok daha farklı noktalara geldi.
Evet.
Bundan on beş yirmi yıl önce ya da otuz yıl öncesine gittiğimizde kalabalık aile yapısına sahiptik. Amca, dayı, hala, teyze ve genelde e, çok katlı apartmanlar değil, tek katlı, e, gecekondu tarzı ya da e, köylerde e, bahçe kültürü, sokak kültürü vardı.
Hı hı.
Şimdi apartman hayatından e, kaynaklı artı üzerine pandemiyle birlikte tamamen apartmanlarda, kendi dairelerimizde, kendi odalarımıza, hatta telefonlarımızın ekranına girdik. Yani hayatta dışarıda olan çocuklarımızı, sokakta akranlarıyla birlikte sosyalleşen çocuklarımızı aldık.
Evet.
Sokaktan evimize, evimizde de odasına, odasında da telefona, tablete, bilgisayara, dijitale hapsettik.
Evet, dijitale hapsoldular. Hapsoldular, evet hocam.
Yani bunu yapan, hani biz yaptık.
Yani çocuklar dijitale meraklı değiller. Evet, dijitalde çok uyaran var. Telefonlarımızda, tabletlerimizde, bilgisayarlarımızda, televizyonlarda aşırı uyaran var. Çocukları cezbeden birçok program var. Evet, bu e, bir faktör. Çocuklar e, dijitale daha meyilli olabilir. Ama bunu bu hale getiren biz olduk.
Evet.
Ben kendi çocuğumda e, geçen yıl, şu an dört yaşında, siz de tanıyorsunuz Ahmet Melik.
Evet, bizim de öğrencimiz.
Evet, e, üç yaşındayken bir sosyal deney yaptım.
Hmm.
Evde eline telefonu verdim. Telefonla güzel bir program açtım, seyrediyor. Ee, daha sonra yere e, biz her akşam evde çay saati yaparız. Çay saati soframızı açtık. Güzel malzemeleri, yiyecek içecek bir şeyler koyduk ve e, hadi çay saati dedim.
Hı hı.
Çocuk telefona baktı, yere baktı, bir daha telefona baktı. Daha sonra dedi ki evet, yer daha cazip. Telefonu bıraktı ve geldi. Yani biz çocuklara daha cazip, çocuğun hoşuna gidebilecek, ilgisini çekebilecek e, materyaller ya da etkinlikler sunabilirsek, ortam sunabilirsek çocuklarımızı dijitalden geri çekebiliriz.
Evet, görmediğini gösterirsek aslında değil mi? Şu süreçte.
Daha güzelini. Ya aslında çocuklar niye dijitale maruz kalıyor?
Evet.
Biz çocuklarla yeteri kadar ilgilenemediğimiz için, onlara iyi bir sosyal alan oluşturamadığımız için, onlara akranlarıyla sosyalleşme fırsatı vermediğimiz için.
İlgilenemediğimiz için. Hocam sırf çocuklar değil ki yetişkin olarak biz de öyleyiz. Yani artık e, televizyonun bile bir yerde hükmü bitti yani.
Hı hı.
Çocuklar tamamen e, hepimiz sosyal medya ya da işte Youtube, çocukların izlediği, gördüğü her şey orada.
Hı hı.
Artık iletişim de bile son zamanlarda Zoom üzerinden olunca, yani uzaktan eğitime geçilince mecbur kaldılar ve eğitimini oradan alıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Arkadaş görüşmelerini oradan yapıyor.
Hı hı.
Haliyle pandemide kimse kimseye gitmiyor.
Hı hı.
Belki anneannesini, dedesini, bir akrabasını, çok sevdiği arkadaşını bile orada görüyor çocuk.
Hı hı.
Ee, okullar açılıp normal hayata döndüğümüzde aslında bunun zararlarını daha çok göreceğiz. Değil mi?
Etkilerini çok fazla göreceğiz.
Evet, çok fazla göreceğiz.
Yani çok fazla göreceğiz. Hani neler yapabiliriz ebeveyn olarak? E, şu anda e, birçok ailede anne baba birlikte çalışıyor. Me- yoğun mesaileri var.
Evet.
Hele sağlık sektöründe ise çok daha yoğun mesailer var.
Evet.
Çocuklar ister istemez evde.
Hı hı.
Eskiden hani babaannesine, anneannesine bırakılırdı. Pandemiden dolayı o da yok. Eve bakıcı hizmeti e, alma şansımız da yok.
O da yok.
Okullar kapalı.
Evet.
E, birçok çocuk evde aman bir problem çıkarmasın diye daha fazla uyaranla e, telefon, tablet, bilgisayar ya da televizyonla çocuğu evde kendine ya da başkasına zarar vermeden evde tutmaya çalışıyoruz. İyi bir durum mu? Kesinlikle iyi bir durum değil. Neler yapılmalı? Evet, pandemiye dikkat etmemiz gerekiyor. Kontrollü hayatı sürdürmemiz gerekiyor. Bunlar önemli. Ama çocukların akranlarıyla sosyalleşmesini engellemememiz gerekiyor. Bakın her gün ortalama üç saat çocukların sokağa çıkma izni var. O üç saati çocukları mutlaka dışarı çıkarmamız gerekiyor. Mutlaka akranlarıyla sosyal mesafeye uygun olmak kaydıyla mutlaka sosyalleşmesine fırsat vermemiz gerekiyor.
Bu dönem neyi tetikliyor? Dijital e, materyallerle çok fazla maruz kalan çocuklar dikkat eksikliği, odaklanma problemleri, e, öfke, dürtü kontrol bozuklukları, hiperaktivitenin artması. Çünkü evde yeteri kadar beslenen çocuk gıda alıyor, enerji alıyor ama enerjisini dışarı atacak alan yok.
Enerji alıyor. Alan yok.
E, bu durum ne yapacak? E, gün içerisinde yaşadığı bu problemler çocuklarda uyku problemlerine de sebebiyet verecek.
Hı hı.
Uyku problemleri de akademik başarıya, sosyal hayata e, olumsuz olarak yansıyacak.
Evet.
Ya bu döngü çocuklarımıza da bize de ciddi manada zarar vermeye başladı. Bu döngüden nasıl kurtulacağız? Evet, çocuklarımızla etkin vakit geçireceğiz.
Hı hı.
Günlük en az üç saat o çocuklar dışarı çıkması lazım. Akşam anne babalar eve geldiğinde mutlaka çocuklarla en az bir saat, iki saat etkin vakit geçirmesi gerekiyor.
Hı hı.
Bu vakit geçirmek, çay saati yapabilirsiniz, beraber oyunlar oynayabilirsiniz.
Evet.
Yani e, mümkün mertebe anne baba çocuklar bir aradayken dijital platformların kapalı olmasını sağlamamız gerekiyor. Zaten gün içerisinde fazlasıyla maruz kaldığımız dijital platformları biraz pasifize etmemiz gerekiyor ve iletişimi artırmamız gerekiyor.
Hı hı.
Özellikle sıfır altı yaş dönemindeki çocuklarda dil gelişimi, sosyal beceri gelişimi ile ilgili e, yeteri kadar insana ve sosyal ilişkiye maruz kalmadığı için e, ciddi manada sıkıntılar ortaya çıkmaya başladı.
Evet.
Yetişkinlerde ise yani e, en büyük problem e, dijital hayatın sunmuş olduğu böyle muhteşem, böyle ışıklar altında şaşalı bir hayat var.
Evet.
E, herkesin mutlu mesut ya da çok keyifli olduğunu düşünüyor. Çünkü zaten herkes sosyal medyadan keyifli olduğu anları paylaşıyor.
Keyifli olanları paylaşıyor.
Dolayısıyla kendi iç dünyasında depresif ya da e, psikolojik problem yaşayan bireyler sosyal medyaya baktığında aa, herkes e, gayet keyifli, eğleniyor, ben neden kötüyüm deyip kendini daha kötü hissetme e, durumları ortaya çıkıyor. Yani e, toparlayacak olursak dijital çağın etkilerinden ve pandeminin oluşturduğu ekstra etkilerden kurtulmak istiyorsak bir, çocuklarımızla etkin vakit geçireceğiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
İki, e, çok elzem olmamak, olmadığı zamanlarda dijital platformları mutlaka off hale getireceğiz. Gün içerisinde mutlaka dışarı çıkmasını, akranlarıyla sosyalleşmesini sağlayacağız. Akşamları da en az bir iki saat ebeveynlerle birlikte sosyalleşmesine, birlikte etkili vakit geçirmesine ortam sağlayacağız.
Evet. Aslında size gelen danışanlarınıza da genel olarak e, önerdiğiniz uyarılar bunlar değil mi hocam?
Hı hı.
Yani çok özel çocukların durumları haricinde evet, genel anlamda böyle.
Tabii spesifik, spesifik durumlar hariç.
Ben zaten anne babalar neler yapmalı diye size soracaktım ama sağ olun siz bunu çoktan cevapladınız.
Hı hı.
Peki ben e, şunu sorsam size, pandemi bitti, okullar açıldı. Çocuklarda, öğretmenlerde, ailelerde aslında alıştıkları bir süreçten de yine başka bir sürece geçmiş olacak.
Hı hı.
Yine bir zorlanma yaşayacağız.
Hı hı.
Ee, burada nasıl davranması gerekiyor? <clears throat> Ee, ve şu var hocam bir de, e, genelde işte artık ben e, özel okula verdim daha ne yapabilirim ya da işte özel öğretmen tuttum daha ne yapabilirim mantığından kurtulmaları gerekiyor değil mi? Yani bu süreçte.
Kesinlikle şimdi çocuklarımız e, inşallah on beş Şubat'ta okullar açılacak, aşamalı olarak da devam edecek.
Evet, inşallah.
İnşallah tekrar geriye dönüş durumu oluşmaz. Yani okulların açık olması gerekiyor.
İnşallah.
Çünkü ülkemizde yaklaşık on sekiz milyon öğrenci eğitim öğretim faaliyeti içerisinde.
Evet.
Bu liseye kadar kısmı, üniversite hariç. Onları da katarsak yaklaşık yirmi beş milyon civarı insan şu anda evlerinde, eğitim ortamlarından, arkadaş ilişkilerinden uzaktalar. Okullar başladığında ne olacak? Evde çocuklar kendilerine bir konfor alanı oluşturdular.
Hı hı.
Ee, bir kıyafet giyme zorunluluğu yok. Odasını sabah kalkıp toparlama zorunluluğu yok birçok çocukta. Ee, dersi açıyor telefondan, görüntüsünü kapatıyor, yatağına geçiyor.
Evet.
Ee, yatağında rahat bir şekilde, sıcak bir ortamda e, herhangi bir denetime tabi tutulmaksızın derse katılıyor. Bunlar ister istemez e, çocuklarda e, dikkat eksikliği ve odaklanma problemine sebebiyet verdi. Şimdi okullar açılınca çocuklar ne yapacaklar? Sabah erken kalkmaya başlayacaklar, uyku düzenini oturtmaya çalışacaklar. En az bir ay uyku düzeniyle ilgili çocuklar problem yaşayacak.
Problem yaşayacaklar, evet.
Okula geldiler, sırada tahtanın üzerinde oturacaklar. Öğretmen orada ders anlatmaya başlayacak. Ee, o konfora alıştı ya.
Evet.
İşte sıcak yatağına uzanmış, şimdi gelmiş bir tahtanın üzerinde oturuyor sırada, e, yanında biri var, rahatsız olacak. Buna alışmakta zorluk yaşayacaklar. Bir diğer de e, beş on dakikada bir dikkatleri dağılacak, dersten kopacaklar. Öğretmenlerin özellikle dersler başladıktan sonraki bir ay içerisinde dersleri çok canlı, çok hareketli ve çok dinamik olarak e, işlemeleri gerekiyor.
Hı hı. Evet.
Çocukların tekrardan okula, sınıfa ve derse adaptasyonlarını sağlamak için.
Evet. Bu sürede e, en çok yorulanlardan biri öğretmenlerdi. Sağ olsunlar, çok emek verdiler.
Evet.
Yani bir bilgisayar ekranında çocuğu yanında olmayan bir çocuğa ders anlatmak, tekrar ödevlerini tekrar tekrar kontrol etmek, ödevleri videolarla istemek. Ben kendi öğretmenlerimizden biliyorum.
Hı hı.
Özellikle de birinci sınıfta çocukların okuma ödevlerini, diğer ödevlerini, matematik çalışmalarını, İngilizce ödevleri tek tek videolarla izleyip nerede yanlış olduğu için geri dönüş yapmak ciddi bir efor sağladılar.
Hı hı.
Yani ve çok yoruldular, yıprandılar. Buradan çok teşekkür ediyoruz. Hem okul öğretmenlerimize hem de diğer çalışan öğretmenlere. Peki hocam, e, okul açıldığı zaman hibrit modeli de var biliyorsunuz. Siz bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Yani uygun mudur? Nasıl uygundur? Bize olur mu? <laughs> Bize olur nedir bu işin?
Ya e, şöyle söyleyeyim. Hibrit modele ben e, eğitimde teknoloji yardımcı kaynak olarak kullanılmalı.
Hı hı.
Teknolojiden artık geriye dönüş yok. Ama şunu net olarak bilmemiz gerekiyor. Artık e, Teknoloji eğer eğitimin genelini kapsıyorsa, eğitimi teknolojinin içerisine sıkıştırmaya çalışıyorsak bu çok büyük bir yanlış.
Hı hı. Evet.
Ben hibrit modele de karşıyım, uzaktan eğitime de karşıyım.
Hı hı.
Eğitim yüz yüze olmalı.
Evet.
Geçen gün e, yine bizim okulumuzun e, velilerine seminer e, verdik. Seminerde kendimi e, şu şekilde hissettim. Ya ben ekrana baktım, kimse yok karşımda, hiçbir etkileşim yok.
Evet.
Ekranda kendimle konuştuğumu fark ettim.
Evet.
Ya ne yapıyorum dedim. Kendi kendimi sorguladım. Ne yapıyorum? İnsanlar yok. Onların jestlerini, mimiklerini görmüyorum. Anlattığım şeyin karşı tarafta nasıl bir karşılık bulduğunu görmüyorum. Onlar gerçi belki de benim anlattığım şey onun hiç işine yaramayacak. Biz karşılıklı olduğumuz zaman, etkileşim içerisinde olduğumuz zaman e, karşı tarafın modunu görüp, anlayıp ona göre reaksiyon verebiliyoruz.
Evet.
Örnekler verebiliyoruz. Onları sürecin içerisine katabiliyoruz.
Hı hı.
Ya şu anda <clears throat> net bir veri var. Eğer grubunuzu, yani karşınızdaki muhatabınız bu öğrenci olur, veli olur, kimse. Eğer bir eğitim süreci içerisindeyseniz mutlaka etkileşimli olmalı. Direkt anlatılan bilgilerin yüzde doksanı zaten bir saat sonra kayboluyor.
Evet.
Yani siz bir sunum yapıyorsunuz, bir konu hakkında ne diyelim, işte bu dijital çağda eğitim diyelim. Anlattık insanlar, insanlar dinledi. Biz burada şov yaptık, muhteşem bir program yaptık. Ee, dinledi, aa harika dedi. Not tutmadığını da varsayalım. Ee, bir saat sonra yüzde doksanı gitti bilgiler.
Güzeldi ama vallahi tam hatırlamıyorum <laughs> diyebilirler.
Hatırlamıyorum. Çok iyiydi ama ne dedi hatırlamıyorum.
<laughs> Tam hatırlamıyorum.
Yani gerçekten bu durumda.
Evet, diyebilirler, doğru.
Şimdi etkileşim mutlaka olmalı. Çocuklar e, dersin akışına mutlaka katılmalı.
Hı hı.
E, birçok dersimiz var, uygulam- uygulamalı ders, deney yapmalı çocuklar.
Evet.
Yani arkadaşından, bazen öğretmeninden öğrenir çocuk, bazen arkadaşından öğrenir. Yani biz de öğrenciyken ne yapardık?
Tabii tabii.
Derste dikkatimizin dağıldığını fark ederdik. Sonra bakarız ya Ahmet dikkatini devam ettiriyor, Ayşe dikkatini devam ettiriyor, dersi dinliyor.
Hı hı.
E ben de dinlemem lazım deyip tekrar derse adapte olup devam ediyorduk.
Evet.
Şimdi ne var?
Sürü psikolojisi aslında orada devreye giriyor.
Aynen öyle. Tabii ki ama şimdi ne var? Sosyal etkileşim var orada. Sosyal öğrenme.
Hı hı.
Ee, şimdi evinde tek başına dersi dinlemeye başlıyor. Yatağına uzanmış bir şekilde. beş dakika sonra hayal dünyasına dalıyor ve çocuk gidiyor.
Aslında orada da yine birbirlerinden etkileniyorlar. Dediğiniz gibi hocam, öğretmenin sorduğu soruya belki cevap veremeyecekse, akşam ödevini yapmamışsa kendi görüntüsünü açmıyor.
Hı hı.
Yani orada yok.
Sesini açmıyor çocuk.
Sesini açmıyor, görüntüyü açmıyor.
Evet.
Ahmet açmamış, bakıyor Mehmet diyor ben de açmam. O açmıyor, öteki de açmıyor yani.
Arkadan oyun oynuyorlar.
<laughs>
Arkadan videolar açıp, yani dersi açmış, sesi kısmış, arkadan oynuyor ve aynen öyle birçok örneklerini gördük.
Evet, evet. Bu sosyal medyaya düştü maalesef. Evet.
Yani eğitim mutlaka örgün ve yüz yüze olmalı. Bunun çözümleri bulunmalı. Şu anda okulların e, bina yapısı uygun olan, öğrenci sayısı uygun olan bireyler, sosyal mesafeye dikkat edilebilecek kurumların yani on beş Şubat'tan itibaren açılmalı ve her ne olursa olsun çok büyük problemler olmadığı sürece yüz yüze eğitime devam edilmeli.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, Eğer okul eksikleri varsa, bina eksiği olan özellikle milli eğitim e, kurumlarında bina problemimiz var. E, bunun için de e, alternatif çözümler üretilmeli. Nedir bu alternatif çözümler? Evet, sabahçı öğlenci, bütün okullar sabahçı öğlenci şekline dönebilir.
Hı hı. Hı hı.
Sabah bir grup gider, dört saat beş saat dersini işler. Öğlenden sonra bir grup gider, dört beş saat işler. Hafta sonları o okulları tekrar e, aktif hale getirip, yani üç bir okulda üç grup öğrenciye eğitim verilebilir.
Açarlar.
Ya da eğitim üçer gün üzerinden, e, yine hem üçer gün üzerinden hem de sabahçı öğlenci şeklinde belki dört ya da beş ya da altı grup üzerinden de eğitim verilebilir.
Verilebilir. Hı hı. Hı hı.
Verilmesi de gerekiyor.
Evet.
Servisler problem deniyor. Evet, servisler problem olabilir. Tıkış tıkış değil. E, kendi aracıyla getirebilen ebeveynler kendileri getirmesi, servis sayılarının artırılarak e, seyreltilmiş halinde çocukların tekrar e, ulaşımının sağlanması, her ne şart olursa olsun örgün eğitime geçmemiz gerekiyor. Eğer geçmezsek ne olur? Geçmezsek çocuklarımız, öğretmenlerimiz, ebeveynlerin eğitim öğretim faaliyetlerine bakış açısı değişecek. Hani soğuma vardır ya, yani göz görmeyince gönül katlanır mı, unutur mu, neyse artık unuturuz.
Evet. Evet. Evet.
Soğuruz, okulu sevmeyiz artık.
Toplum olarak tembelleşiyoruz da. Yani çok aktif durumdayken herkes evde kaldı.
Ya evet, beynin temel yapısı, beyin evet muhteşem bir organ ama tembelleşmeyi çok sever.
Tembelleşiyoruz yani.
Neden pazartesi sendromu var?
Tembelleşiyoruz.
Çünkü iki gün cumartesi pazar tatil yaparsanız pazartesi sendromunuz olur.
Evet.
Çünkü beyin iki günde tembelleşiyor, uyku düzeni değişiyor, performans düşüyor. Pazartesi günü iş dediğiniz zaman öf demeye başlıyoruz.
Evet, doğru söylüyorsun.
Ama çok yoğun çalışan bireylerde eğer iş yaptığı işten de haz alıyorsa e, pazartesi sendromu diye bir şey yoktu. Ben e, on sekiz on dokuz yıldır çalışıyorum. E, hiç cumartesi tatil yapmadım.
Hı hı.
Çoğu yıl pazar günleri de çalıştım. Pandemiden dolayı cumartesi pazar çalışmıyorum. Ben de pazartesi sendromu olmaya başladı.
Ya, evet.
Yani neden? E çünkü rahata alışıyor beyin.
Rahat alışıyor.
Diyor ki yat ya, biraz daha yat, ne olacak ki diyor.
Evet.
Evet, çocuklarımızı tembelleştiririz. Çocuklarımız eğitim öğretim ortamlarına e, mesafeli ve soğuk bakmaya başlarlar.
Hı hı.
E, ebeveynler aynı şekilde ve eğitim sistemini toparlamamız, yani bu bir yıl, hadi biraz daha sürdüğünü varsayalım, bir, bir buçuk yılda bu yarattığımız ya da yaratılan problemleri toparlamamız beş altı yılımızı alabilir. Birçok gencimizin de eğitim öğretimle bağını koparmış olabiliriz. Ee, tehlikeli bir durum yani. Ben hibrite de karşıyım, uzaktan eğitime de karşıyım.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam. O zaman size son sorum. Yani son sözlerinizle de bağlamış olayım.
Hı hı.
Peki şimdiki çocukları yirmi yıl sonra nerede ve nasıl görüyorsunuz?
Yani e, herkes Z kuşağından bahsediyor. E, kuşağın ismi Z olsun, B olsun, C olsun hiç fark etmiyor. E, Dijital çağda büyüttüğümüz, sosyal ilişkilerini zayıflattığımız, akrabalık ilişkileri zayıflattığımız, e, akran ilişkilerini zayıflattığımız çocukları e, eğer toparlayamazsak e, yirmi yıl sonra e, iyi bir tüketim toplumu oluştururuz. Çok iyi. Kendi hayatı, bireysel hayatların e, hüküm sürdüğü, e, bu şekilde giderse evliliklerin çok ciddi manada düştüğü, azaldığı, bireysel hayatın ön plana çıktığı, e, boşanmaların çok daha fazla arttığı, üretmeyen, tüketen, e, fikir üretmeyen, e, sadece eleştiri üreten, e, öngörüsü zayıf bir toplum yetiştirmiş oluruz.
Maalesef, evet. Tüketen. Evet.
E, ben bugün şu konuya da değinmek istiyorum.
Tabii hocam.
Geleceğimizi kurtarmak istiyorsak yetişkinlerde de çocuklarda da öngörüyü geliştirmemiz gerekiyor. Öngörülebilir bir hayat yaşayabilmemiz için öngörülerimizin güçlendirilmesi lazım. Öngörünün güçlenmesi için öğrenmemiz gerekiyor. Öğrenme nasıl gerçekleşir? İşte eğitim öğretim faaliyetleriyle, yaparak yaşayarak, araştırarak, okuyarak, dinleyerek. Şimdi okuma oranımız çok düşük. Yaparak yaşayarak bir şey yok, düşük.
Çok düşük. Kalmadı artık aynı.
Eğitim öğretim faaliyetleri durma noktasına geldi.
Onlar da. Evet, doğru.
E, zaten kimse kimseyi dinlemiyor. Herkes konuşmayı tercih ediyor.
Hı hı.
Ne kaldı elimizde? Öngörümüzü nasıl geliştireceğiz? Biz kendi toplum olarak bireysel, önce birey. Birey olarak bir öngörümüz yok. Toplumsal anlamda bir öngörümüz yok. Ne yapıyoruz? Diyoruz ki evet bugün Amerika'da yayınlanan işte şu makaleye göre önümüzdeki otuz yılda şöyle olacakmış. Biz başka toplumların, başka bireylerin öngörülerine göre hayat yaşamak zorunda kalıyoruz. Diyor ki evet teknoloji şu noktaya gelecek. Evet diyor, hemen kendimizi ona hazırlamaya çalışıyoruz. Diyorlar ki tarım ve hayvancılıkta önümüzdeki elli yıl yüz yılda şöyle çalışmalar olacak. O zaman hemen tarıma yatırım yapalım. İşte balıkçılıkta şöyle, hadi oraya yatırım yapalım.
Hadi yapalım.
Öngörüsüz bir şekilde hareket ediyoruz. Öngörünün gelişebilmesi için de bir okumamız lazım. Biz okuyacağız, çocuklarımız da okuyacağız. Okuyacak. İki, yaparak yaşayarak. Bunlar genelde okul ortamlarında ya da atölye ortamlarında, e, laboratuvar ortamlarında olan şey.
Tam da başlamıştı aslında. Yani tam başlamış.
Tam da başlamıştı.
Türkiye'de herkes de devlet okullarında da özel okullarda da atölye sistemine artık geçilmişti.
Ama yine de kazanabiliriz. Yani tekrardan girmemiz lazım.
Çocukların farklı yetenekleri keşfedilmişti. Evet, çok güzel olmuştu.
Yani pes etmememiz lazım.
Bence hocam şu süreçte e, çocukların belki hedefleri de sarsıldı. Yani hedef koyan bunu da yapayım, işte şunu da başarabilirim, şunu şöyle tamamlayabilirim de kalktı. Çünkü e, biliyorsunuz bir ara notlar etkilemedi karnelerini çocukların.
Hı hı.
Haliyle o zaman ders çalışmama gerek yok deyip birçok kazanımını da kaybetti.
Hı hı. Hı hı.
Yani almadan kaybetti aslında.
Hı hı.
Geçtikleri sınıflarda ön, seneye önüne çıkacak konuları aslında bilmiyor ama o çocuk o sınıfı geçti.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bu çocukta dediğiniz gibi hem tembelliği hem öngörüyü hem hedeflerini her şeye ket vurdu.
İşte burada şöyle bir, evet aynen öyle bir şey daha.
Bir an önce açılıp düzene girmesi gerekiyor.
Yani hedefler neden e, çocuklarda pasifize olmaya başladı? Hedefler küçültmeye başladık ya da hedeften sapmaya başladık.
Evet. Hı hı.
Ya bu da bir yanlış bir kavram bana göre. Biz çocuklara hedef göstermek yerine ideal oluşturmamız gerekiyor.
Evet. Evet, doğru.
Her bireyin bir ideali olması lazım.
Evet.
Her toplumun bir, bir ideali olması lazım. Her ülkenin idealleri olması lazım.
Evet. Hı hı.
İdealler uğruna hareket edersek, hedeflerimize ulaşmakta zorluk yaşasak da, yolda yani o ideal uğruna yürüdüğümüz yolda bir problem yaşasak da, bir sıkıntı yaşasak da idealimize inandığımız için düştüğümüz yerden tekrar kalkıp hareket ederiz ve devam ederiz.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha büyük güç ve inançla. Ama hedeflere odaklanırsanız, hedef olmadığı zaman aşağı düşeriz.
Evet, doğru, doğru, haklısınız. Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Ayaklarınıza sağlık. Çok zaman ayırdınız bize. Sağ olun. Tekrar yeniden görüşürüz inşallah.
Siz sağ olun. Görüşürüz.
Ee, ana sponsorum Odak Okullarına, okulumuza çok teşekkür ediyorum. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.